T T Hotel Windows uygulamasından şifre erişim ayarlarını açmak için erişim sekmesine tıklayın. Ardından şifresi bölümüne gelin. Bu bölümden şifrenizi filtreleyebilirsiniz. Geçici erişim şifresi oluşturmak için geçici şifre oluştura tıklayın. Bu bölüme personelinizin ismini girin. Bu bölümden geçerlilik süresini girin. Bu bölümden personelinizin erişmesini istediğiniz odaları seçin ve tamama tıklayın. Artık personelinizin bu şifreyle bu kilitleri açabilir. Haber vermeye tıklayarak personelinize detaylı mail veya telefon numarasına mesaj atabilirsiniz. Şifreyi değiştirmek için daha önce oluşturduğunuz geçici şifreyi bir kere kilitte kullanın. Ardından şifreyi sıfırla bölümüne tıklayın. Bu bölüme oluşturmak istediğiniz şifreyi girin. Bu bölümden geçerlilik süresini değiştirebilirsiniz. Tamam'a tıklayın. Operasyon başarılı yazısı gelir ve şifreniz değişmiş olur. Sil bölümüne tıklayarak artık personeliniz şifre ile giriş yapmasını engelleyebilirsiniz.